Anneannemden sonra Akatlar bitti. Bayramlar bitti. Cami külahında şekerler bitti. O gittikten sonra bir daha hiç hep birlikte olunamadı. İnsanlar helvayı, dolmayı, kavurmayı paylaşamadı. Şimdi burada, İtalya'daki yeni hayatımda hikayesini hiç bilmediğim bu sokakta durup düşünürken hatırla diyorum, unutma. Geçip gidecek yıllar, kimse geri dönmeyecek bir daha. Belki bir gün bir kız çocuğu ellerimi tutacak ve uzayı göstererek soracak, ne var orada? Orası diyeceğim, sevdiklerimizle dolup taşan bir rüya. Bir gün uyuduğumda rüyalarına geleceğim. Bir gün uyanacaksın ve bir daha hiç gitmeyeceğim.